Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Yine çok istenen dualardan bir tanesi daha sizlerle kardeşlerim için geliyor dostlar. Evet, konu başlığımız şöyle. Katı kalpli, merhametsiz biri için okunacak en etkili dua arkadaşlar. Katı kalpli, merhametsiz insanlar için önemli esmalardan bahsedeceğiz dostlar. Size karşı veya diğer insanlara ve hayvanlara karşı katı ve merhametsiz davranan insanların kalplerinin merhametli olması, acımasız davranmaması için bu esmalar ile niyet ederek dua edebiliriz. Evet, Allahu Teala yarattıklarına karşı her zaman merhametli ve acıması bol olandır. Bu kadar hata, günah işlerken bize merhameti olan Rabbimize binlerce şükretsek yine azdır dostlar. Biz bir insanın bize acımasız davranmasından dolayı üzülürüz veya canımız yanar. Oysa eğer Allah'ın acıması ve merhameti olmasaydı bizler ne yapardık acaba? Bunu da gelin hep birlikte bir düşünelim. Evet arkadaşlar, Allahu Teala'dan bu esmalar ile karşımızdaki kişinin daha merhametli ve yumuşak kalpli, anlayışlı olmasını isterken biz de mutlaka Allah'ın yarattıklarına öyle davranmalıyız ki Rabbim dualarımızı kabul etsin. Gelelim okunacak esmalarımıza. Ya Rahim, Ya Rauf Celle Celaluhu. Her iki esma ile birlikte arkadaşlar okuyacağız. En az 100 defa okuyalım. Gelelim ismi şeriflerimizin anlamlarına. Ya Rahim, çok merhamet eden ve nimetler veren, ahirette mümin kullarına sonsuz ikram, lütuf ve ihsanlarda bulunan anlamına gelmekte. Ya Rauf, çok merhametli, çok acıyan, çok şefkatli olan Allah, çok lütufkar ve çok esirgeyen anlamlarına gelmektedir dostlar. Evet, 100 defa okuduktan sonra niyetimizi de şu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Ey çok acıyan, çok merhametli, şefkati bol olan Rabbimiz, Rahim ve Rauf isimlerinin hürmetine bana ve şu kuluna merhametli olmayı, katı kalplerimizi yumuşatmayı, şefkatli olmayı nasip et. Amin. Evet arkadaşlar, yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.